Bir insanın kendisini beğenmesi mefhumu şayet ete kemiğe bürünmüş bir hal alsaydı o kişi sanırım bu kişi olabilirdi. Karşınızda Vega. Egonun tavan yaptığı hatta kelimenin tam manasıyla vücut bulmuş hali. Megaloman İspanyol Ninjası. Yakışıklı dövüşçüler savaşı asla kaybetmezler. Kalp ve ruh benim için anlamsız. Ben sadece güzelliğe inanırım gibi içi boş ve bir o kadar da manasız sözlerin sahibi Vega, bildiğimiz haliyle ilk kez Street Fighter serisinin ikinci oyununda karşımıza çıkar. Aslında Balrog karakterinde olduğu gibi ilk Street Fighter'da benzeri bir yansımasını görebiliriz fakat oradaki karakterin adı Geki'dir. Tıpkı Vega gibi el pençesi takan ancak dış görünüşünde bir ninjayı anımsatan bu Geki isimli karakterin bir zamanlar Vega'ya ninjitsu öğrettiğinin ihtimalinden bahsedilir. Yani kesin bir bilgi olmamakla birlikte Vega'yı Vega yapan isim ilk oyundaki Geki olabilir. Vega güzelliğe olan takıntısı sebebiyle zarafetten yoksun olan her şeyden nefret eder. Örneğin içerisinde kendisinin de bulunduğu Shadaloo örgütünün bir üyesi olan Balrog'un doğası gereği kaba olmasına tahammül edemez ve Balrog'la sık sık çatışır. Sonra kullandığı maske kimliğini gizlemekten ziyade o güzel yüzüne bir darbe almasından korktuğu içindir. Dövüş sırasında yüzüne alacağı bir darbe yara ve morluklara yol açabileceğinden önlemini erken alır. Özetle gizemli adam imajı söz konusu değildir. Zira bazı dövüşlerde dövüş sona erdikten sonra maskesini çıkarır. Yeterince Vega'dan nefret ettiyseniz karakterin biraz da arka plan öyküsüne bakalım. Bu egonun kaynağı nereden gelir? Güzelliğe olan bu saplantı neyin nesidir? Yakından görelim. Vega gençlik yıllarında ülkesinde kültürel bir gelenek olan boğa güreşini öğrenir. Muhtemelen maceraperest biri olduğu için bu şeyi yapmak onun için oldukça heyecan vericidir. Ama günü geldiğinde bu heyecan verici deneyim yetersiz kalacak, kendisini Japonya'nın en ücra köşelerinde ninjitsu öğrenirken bulacaktır. Doğal zarafet ve çevikliğiyle tamamen uyum sağladığına inandığı bu tekniği en iyi bildiği boğa güreşiyle birleştirir, en nihayetinde yeteneklerini kafes dövüşlerinde sergilemeye başlar ve kısa bir süre içerisinde en iyi dövüşçülerden biri olur. Güzelliği saplantı haline getirmesi meselesi ise annesini kaybettikten sonra ayyuka çıkacaktır. Vega, İspanya'da ayrıcalıklı ve soylu bir aileden dünyaya gelmiştir. Ancak ailesi bilinmeyen nedenlerle ekonomik anlamda eski statülerini kaybeder. Vega'nın annesi finansal durumlarını düzeltebilmek için yeniden bir evlilik gerçekleştirir fakat bu evlilik kendilerine pahalıya patlayacaktır. Güzeller güzeli annesinin çirkin üvey babası tarafından öldürülmesi Vega için bir travma yaratır.
Öncesinde üvey babasından annesinin intikamını alır ama yaşanan bu vaka bir çeşit kimlik bozukluğu yaşamasına yol açar. Gündüzleri onurlu bir asilzade, geceleri çirkinlerin korkulu rüyası sadist bir katil olur. Bundan böyle Vega için güzellik olgusu harika bir özellik ve belki de tek gerçektir. Çirkinlik ise yeryüzünden tamamen temizlenmesi gereken kötü bir şeydir. Ayrıyeten Vega, örgütün faaliyetleri pek ilgisini çekmiyor gibi görünse de ilerleyen zamanlarda Shadaloo'nun 4 infazcısından biri olacaktır. Vega'nın hikayesi özetle böyledir. Street Fighter nedir ve Balrog videosunda serideki 3 karakterin isim değişikliği ile ilgili uzun uzun konuşmuştuk. Oyunun Japon versiyonunda Balrog M. Bison, M. Bison Vega, Vega da Balrog olarak bilinir demiştik. M. Bison, Mike Tyson'la isim ve dış görünüş olarak bir benzerlik taşıdığı için Capcom oyunu Kuzey Amerika'ya pazarlarken eski şampiyonun dava açmasından korkar ve bu sebeple boksörün ismi Balrog olur. Tasarımcılar yaptığı bu değişiklikten sonra Diktatör Vega karakteri için de bir karar alacaktır. Çünkü Capcom'un Amerikan pazarlama departmanına göre Vega ismi bu diktatör karaktere uygun bir isim değildir. Aynı zamanda Vega ismi İspanya'da kullanılan yaygın bir soy isimdir. Bizim kendini beğenen tırnaklı abinin de bir İspanyol olduğunu hesap edersek alınan karar mantıklı ve doğru bir karardır. Sonuç olarak Japonya'da Vega olarak bilinen diktatör karakter M. Bison olur, Balrog olarak bilinen karakter de Vega. 1994 yılında beyaz perdeye uyarlanan Street Fighter filminde Vega karakterini Amerikalı aktör Jay Taver canlandırmıştır. Kafes dövüşlerini saymazsak orijinal hikayesinde olduğu gibi M. Bison'la pek bir bağ yoktur. Onun yerine Sagat için çalışmaktadır. Vega'yı The Legend of Chun-Li filminde de görebiliriz. Aslı gayet renkli ve konuşkan bir karakter olmasına rağmen bu filmde tepeden tırnağa siyah giyinen, ketum ve gizemli bir adam olarak karşımıza çıkar. Özetle iki filmde oyunla pek bir alakası olmayan işlerdir. Son olarak karakterin Matador isimli sırf kendine has kısa bir filmi de vardır ve bana göre iki uzun metrajlı filmden ala bir filmdir. Filmin konusu videoda Vega'nın hikayesi kısmında anlattığım ailesel meseleler üzerinedir. 15 dakikadır, kısadır, özdür, izlemek isteyenler için açıklamalar kısmına eklenmiştir diyelim. Videomuzu burada bitirelim. Sagat, Balrog, Blanka ve Vega ile şimdilik 4 karakterin hikayesini bitirmiş olduk. Bir sonraki videonun hangi Street Fighter karakteri hakkında olmasını istersiniz yorumlarınızı bekliyorum. Discord, Instagram gibi sosyal medya hesaplarımı takip etmeyi unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın.